Barselona'da dünyanın en hesaplı akıllı telefonu da tanıtıldı. Z T E'nin tanıttığı Open C modeli şu anda elimde. Evet, Çinli telefon üreticisi Z T E dünyanın en hesaplı akıllı telefonu olan Z T E Open C modelini Barselona'da tanıttı. Bu telefonun fiyatı yirmi beş dolar civarında olacak yapılan açıklamaya göre. Evet, hesaplı akıllı telefon arayanların büyük ilgi göstereceği bir cihaz. Telefonun özelliklerine bakacak olursak bu telefon Firefox işletim sistemine sahip. Hani alışık olduğumuz Android, Windows Phone'dan farklı yeni bir işletim sistemi. Tamamen H T M L beş tabanlı, yani web tabanlı bir işletim sistemi Firefox. Firefox bir nokta üç işletim sistemi yüklü cihazda. Evet, baktığın zaman birçok uygulama zaten mevcut. Dünyanın en hesaplı akıllı telefonu, çok fazla bir özelliği yok. dört inç T F T bir ekrana sahip. on nokta sekiz milimetre bir kalınlık. Çok kalın bir cihaz değil. yüz yirmi altı milimetrelik bir uzunluğu var. altmış dört nokta yedi milimetrelik de bir genişliğe sahip. Z T E'nin Open C modeli. beş yüz on iki megabayt RAM mevcut cihazda. Evet, Bluetooth var. Onun dışında hareket algılayıcısı var. G P S var. üç megapiksellik bir kamera dahi var bu telefonda. bin dört yüz miliamperde bir bataryaya sahip. Bu telefonun ülkemize gelme ihtimali de var. Bununla ilgili yetkililerden bilgi talep ettik. Eğer bu telefonun ülkemize gelme gibi durum olduğunda bunu sizlerle paylaşıyor olacağız. Evet, şu anda elimde dünyanın en hesaplı akıllı telefonu Z T E Open C, yirmi beş dolarlık bir akıllı telefon.